Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Vallahi her şeye alıştım ama bir şu kahve kokusuna alışamadım ya.
Kusura bakmayın. <laughs> Alışık olmadığı için böyle heyecanlanıyor.
Niye kusura bakalım efendim? Alışmaması hoş bir şey tabii. Alışkın olsa daha mı iyi?
Değil mi, değil mi, değil mi?
Ay ilahi Mahmut Bey. <laughs> Efendim, e ben de artık hazır kahvelerimizi içerken söze başlayayım. Şimdi çocuklar birbirlerini tanımışlar, tartmışlar, mantıkları uymuş. E, Nedimcim de e, bugün eğer Tuğçe ile ciddi düşünüyorsan gel bizden iste, yoksa bu iş olmaz demiş. E biz de o yüzden buradayız. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle oğluşum Oğuz'a, kızım Tuğçe'yi istiyorum.
Allah!
E tabii biz de ne diyelim? <laughs> Değil mi Nedim? Ne diyoruz?
Ne diyeyim? <clears throat> Eh. Efendim biz bunu böyle eni konu, sağlı sollu, böyle önlü arkalı, komple böyle böyle çembersel bir düşünelim iyice.
Nedim, neyi düşüneceksin oğlum? Madem düşüneceksin, e, niye çocuğa gelip isteyin dedin?
Demedi demedim. Ben de demedim. Ben öyle bir şey de, de, dedim. Öyle bir dedim ama bir, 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 bunun bir önü var baba, bir arkası var böyle. Lappadan böyle bir şey demedim ki kitabı ortadan girmeyin. Tam olarak böyle bir şey yap topa.
Tamam kes! Tuğçe, torunum. Sen ne diyorsun?
Yani bana kalırsa ben tekte verilmeyi tercih ederim. Yani Damla teyzem gibi ikilemeye gerek yok diye düşünüyorum, değil mi? <laughs>
Nedim, hadi.
Ne hadi baba?
Nedim hadi ha.
Neyin hadisi baba lütfen be bana hadi. Aha!
Hadi.
Çok.
Hadi.
Ha, ben bunu neyi? Anlamıyorum neyi, neyi ver, neyi vereyim?
Nedim oğlum senin de damadın olacak. Sonra sen de bir şeyler yaparsın ona. Canın sıkılmaz ha?
Anne biz senin gibi iş güveysi alalım diyorsun değil mi? Çok teşekkür ediyorum.
Ya yok artık baba ya.
Şimdi sen sus, sen sus.
Bak Nedim sen susuyorsun.
Tamam baba susayım ben.
Feryal Hanım, lafı fazla uzatmayacağım. Ben sevgili torunumu verdim gitti.
Babacığım, müsaade edersen ben kendi kızımı kendim vermek isterim ama artık yani...
Nedim ver o zaman.
Ver! Ama bir yeni bir düşünmek lazım bunu düşün.
Allah Allah!
To torun benim torunum, ben onun dedesiyim, ben verdim gitti.
Tamam.
Ya ben de verdim ya, tamam of ya.
Efendim, efendim biz bir de sözde kesmek için hazırlıklı geldik efendim.
Yok öyle abi. Yok artık yani. Tamam Derya bir dakika. Nikah memuru da dışarıda mı bekliyor Mahmut Bey? Ne oluyor?
Dur, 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 dur. Dur.
Biraz sakin ol.
Sakin ol.
Efendim, biz Tuğçe ile Oğuz'a söz kesmek için değil, başka söz. <laughs> Dünürüm, bu sana yakışır.
Evet.
Buyur, lütfen.
Yani Dünür ben anlamadım. Yani bu sözü biz kime keseceğiz?
Kime olacak canım? Aa, hala anlamadınız mı? Öznur kızım. Hayırlı olsun. Bir annen daha oluyor.
Ne? Ne diyorsun anne sen?
Hayır!
Lan, lan bu çok iyi.
Hayır ya, olamaz böyle bir şey.
Olmaz. Neden olsun zaten? Bu yaşta nelerle uğraşıyoruz biz ya Rabbi?
Kaan'cığım kapat gözlerini sonra alışacaksın bak. <laughs> Aşkım sen de.
Baba bir dakika ya, sen bana sormayı düşünmüyor muydun?
Doğru.
Kızım sen Ferdi ile evlenirken bana mı sordun ha? Neyse efendim, biz Feryal Hanım'la yeni bir yolculuğa çıkmak için izninizle burada ilan etmek istiyoruz.
Ay şu anda bir genç kız kadar heyecanlıyım.
Feryal Hanım, efendim şöyle yapayım. Dünürüm. <laughs> Efendim, e, millete vatana hayırlı uğurlu olsun. Allah tamamına erdirsin. Bismillahirrahmanirrahim.